Hepinize selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi sabotajla karşınızdayım. yüzde yüz Türk yapımı C S G O tarzı pay to win olmayan bir F P S oyunu arkadaşlar. Ee, Zula ile kesinlikle karıştırmayın. Hani Zula da ben eskiden oynardım ama hani Zula bir tık pay to win oyunuydu arkadaşlar. Ama bu C S G O tarzı skin falan alabiliyorsunuz. Ee, onun haricinde size şöyle bir kısaca tanıtmak istiyorum. Marketimize girip arkadaşlar şöyle aa yeni kasa gelmiş. Oo bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bunu ben şimdi gördüm. Oyuna yeni güncellemeler gelmiş. Bu arada şu an oyun tamamen hazır değil. Sürekli güncelleme alıyor. E, mesela lityum kasası vardı arkadaşlar en son baktığımda ben. Şimdi bu oyuna sardım. Ben bu oyunu gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Hani bir de Türk oyunu olmasından dolayı gurur duyuyorum. Şu anda lityum kasası görmüş olduğunuz gibi çok güzel eşyalar çıkıyor. Çok güzel desenler, bu karambit bıçak vesaire çıkıyor. Bizim arkadaşı şöyle söyleyeyim. Ee, yeni bir hesap açmıştı arkadaşlar kendini. Hediye beş bin altında lityum kasası aldık ve açtığı zaman çok zor çıkan karambit bıçağı çıktı arkadaşlar içinden. Onun haricinde bakın revolver kasası gelmiş. Hani bunda revolver'a ait desenler, anahtarlık vesaire bunları alabilirsiniz. Agram kasası. Agram kasası da böyle arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Ee, özelleştir kısmına gelerek şu şekilde mesela ben M P T yetmiş altı var görmüş olduğunuz gibi yerli silah. Üst eklentiler falan geldiği zaman arkadaşlar böyle çıkartıp takabiliyorsunuz. Eşyaları zaten oyuna girdiğiniz zaman şu şekilde e, size hediye olarak veriyorlar bu dürbünleri. Onun haricinde sandık falan açarak da bu tarz eşyalar çıkartabilirsiniz kendinize. Başka neyden bahsetmek istiyorum? Arkadaşlar özelleştire gelelim. Boro on iki mesela gördünüz arkadaşlar, bizim milli keskin nişancı tüfeğimiz Boro on iki var. Hani hiçbir şekilde pay to win değil arkadaşlar. Bunları aynı C S G O gibi kullanabilirsiniz. Mesela bakın oyuna girdiğiniz zaman B'ye basıp aynı C S G O tarzı teçhizata girip böyle eşyalarınızı falan alabiliyorsunuz. Mesela nişancıya girelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle silahlarımız var. Makinelerde H K, H K dört yüz on altı ve M P T yetmiş altı benim favorim. Sürekli güncelleme geliyor. Sürekli yenilikler geliyor. Mesela e, rekabet sistemi falan çok değişmiş arkadaşlar. Şu an ben sizlerle beraber bir sabotaj girmek istiyorum. Hemen şöyle bir başlatalım. Bu arada bordo belliler falan var. Bakın arka planda arkadaşlar Dust iki diyoruz yani buraya. Ama ismi Galata olarak geçiyor. Görmüş olduğunuz gibi Galata Kulesi ve şanlı Türk bayrağımız orada. Yani yapımcılar gerçekten çok hoş bir map ortaya çıkarmışlar. Ellerine sağlık. Bakın bu A K kırk yedi değil arkadaşlar. A K yetmiş dört olarak geçiyor bu silah. Oyunun seslendirmeleri vesaire bunlar da harika olmuş arkadaşlar. Sizlere şimdi e, zaten oyuna girdiğin zaman dinleteceğim onları da. Aynen şimdi giriyoruz. Bakın mesela ne diyeyim? Gördünüz mü? A'yı koruyun. Efsane bir seslendirmesi var arkadaşlar. M P T yetmiş altımı şöyle çekeyim. M P T yetmiş altı şöyle bir görüntüsü var. Efsane bir şey ya. Sersemletelim şöyle şuraya.
Adamı kör edecektim. Yanlış bir strateji denedim arkadaşlar. Adam çıktığı gibi benim oradan kaçmam lazımdı. Oyunun verdiği dürbün bu arkadaşlar ve sandıklardan çıkartabileceğiniz çeşitli çeşitli dürbünlerden bir tanesi de bu. Mesela bunda önümüzü, yani oyunun vermiş olduğu dürbünlerde önümüzü biraz görmekte zorlanabiliyoruz. Çünkü dürbünü açtığınızda adam uzaktaysa hani bu göstergeler adamın etrafını kapattığı için adamı net göremiyorsunuz. Bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Hani C S G O benzeri olduğu için ve Türk yapımı olduğu için ben bu oyuna gerçekten hastayım. Hani bağımlı <laughs> oldum diyebilirim. Çünkü gerçekten emek var. Gerçekten pay to win olmayan bir oyun. Hani bu yüzden şiddetle size tavsiye ederim. Eğer arkadaşlar ekibime katılmak isterseniz Discord linkimi açıklama kısmına bırakıyorum. Gelin hep beraber oynayalım. Ve kendime bir ekip kuruyorum bu arada. Kendi izleyicilerimden bir ekip kurmak istiyorum. Bakın anlaşıldı dedim. Çok efsane bir seslendirme var ya. Facecam gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar, yorumlarda belirtin. Kurmuşlar oğlum be. Ah be. Bakın arkadaşlar, bombayı çözme olayı efsane bir şey ya. Mesela şu an arkadaşlar bu e, kit olmadan ki çözme şekli ve kitiniz olduğu zaman çok daha efsane bir şekilde çözüyor. Bildiğim böyle bu kiti alıp makasla kabloları böyle tek tek okşuyor, kesiyor falan vesaire. Efsane bir şey. Anlatılmaz yaşanır diyorum. Oha ya, nasıl gördü beni? Geliyor, geliyor, geliyor. O altı canım var. Ya yapma şunu ya. Arkadaşlar çok fazla G T A beş oynadığım için aim'im bir tık kötü olmuş olabilir. Hatta bir tık değil. <laughs> Gerçekten bayağı bir berbat olmuş. E, bunları geliştireceğiz. Bakın bomba kurma olayını görüyor musunuz? Çıkartıp kabloyu tutup bir slota takıyor arkadaşlar orada. Bak bu arada böyle falan var abi, hastayım ya. Yani bu arada yeni internete geçtim arkadaşlar. Sık sık video atmaya çalışacağım bundan sonra size. Ee, şuradan bir revolver'ımızı çekelim. Aynen bak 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 bak. Abi şu silaha bak ya. Tam bir kovboy silahı yemin ediyorum. Bak mesela şu bıçak arkadaşlar. Saplama olayı bak. Bu normal düz vuruş. Bu da mouse'un sağ tık arkadaşlar. Çat. Efsane bir şey ya. Oha ya. Ah be. Sıkıştım oraya ya. Burası bana göre değil gibi geldi. Teçhizatımızı çekelim. M P T yetmiş altımızı alamadık. M P T yetmiş altımızı alalım. Hücum diyelim şimdi. Mehter ver mehteri oğlum.
Neyse <laughs> M P T yetmiş altı bulduk yine. Çok güzel. Lazerli patlayıcı alacağım arkadaşlar. Mesela bu ne mi işi? Allah! Hayır yapma, gözünü seveyim. Oy, ölüyorduk lan. Şuraya bir lazer patlayıcı dizeceğim arkadaşlar ben. Çünkü bak mesela bu benim ilk defa gördüğüm bir şey. Şöyle koyuyorsun arkadaşlar. Bu lazere gelen düşman unsuru gördüğü gibi kendini imha ediyor bomba. Efsane bir şey ya. Ah be, arkadan geldi. Bomba da patladı bu arada. O zaman başlayayım oynamaya. Ne diyorsunuz? Evet, şurada birini gördük. Gel bakayım, gel. Gel lan hadi. Uzak sprey çok kötü. Uzak sprey. Aa! Evet, işte bu. Yavaş yavaş açılıyoruz arkadaşlar. Daha açılmadım ben. Bekleyin bekleyin. Alışma evreleri arkadaşlar bunlar. Aldık onu. Çok güzel. Lan! <laughs> Oğlum bizim adam sandım onu ya. Hop, yer değiştir seri. Seri yer değiştir. Hop. Aa, bir şey keşfettim. Shift'e basınca yakınlaştırıyor. Hoba. Yeni keşfettim arkadaşlar bunu. Bıç gider mi? Bir bıç atar mıyız? Ah be. <laughs> Neyse, bir bıç aldık. Şimdi şuradan bir de bir boron ikimizi çekelim. Tamam mı? Sniper show yapalım arkadaşlara. Senin pingin var kardeş. Of, çok güzel vurdum. Çok güzel. Hop. <laughs> Oh. Arkadaşlar mükemmel gidiyoruz. Gel bakayım. Hop. Bu gitti bir. Hop. Oğlum camın içinden geçiyormuş bu arada, bunu keşfettim. Hop. Çok mermi harcıyoruz, çok. Elim titriyor. Hop. Aldık onu. Lower'dan gidelim direkt. yirmi bire dokuz. İyi oldu lan. İyi gidiyoruz ha harbiden. Hop. Çok güzel. G üçü bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Bizim askerlerimizin kullandığı silahtır. Bak sekmesi de azmış lan G üçün. Onu fark ettim.
Böyle X P yöntemiyle ilerliyor arkadaşlar. Ben on bir seviyeyim henüz. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer, e, oynamak isteyen arkadaşlar varsa Discord linkimi açıklamaya bırakıyorum. Kendime bir ekip kuracağım. E, sabotajda bir sağlam tim oluşturmak istiyorum kendime. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki sabotaj videosuna kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right.